Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar, efendim Kasım 2024 yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Kasım 2024'ü konuşacağız. Fakat ondan önce müsaadenizle klasik hatırlatmamı da yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen boğaysanız şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen boğalar, 22 Kasım'a kadar Güneş Akrep Burcu'nda, yani sizlerin doğum haritasında 7. evinizde, karşıt burcunuzda. Demek ki 22'sine kadar odağınız ilişkilerde. Şimdi bu büyük başlık. Bunun tabii ki detayına girelim. Evet, ilişkilerde demişken işte evliyseniz eşinizde, işte sevgiliniz varsa odağınız sevgilinizde, aşkınızda. Orası ortaklıklar evi, ortaklarda olabilir odak. Ha, çok sosyal bir ay olabilir, arkadaşlarınızla odağınız olabilir, ticari ilişkileri anlatır. Yani orası ikili ilişkilerle ilgili bir alan. Bence sosyal bir ay. Çok fazla böyle ikili ilişkilerin ön plana çıktığı bir dönem, öyle söyleyeyim. Ha, tabii ki Güneş 7'den geçerken yeni bir ilişkiye başlanabilir. Hayatınıza yeni biri girebilir. Ya da bir ilişki bir ileri seviyeye geçebilir. İşte nikah vesaire gibi, değil mi efendim? Bununla ilgili çalışabilir. Ha, bir ortaklık gelebilir, ortaklıklı işler imzalanabilir vesaire, birçok konu olabilir. Belki de eşinizden gelecek haberler var ya da evliliğinizde iyi bir haber var. Yani bu şekilde de çalışabilir efendim. Evet, tabii ki 7. mahkemeler. Evet, belki de bir takım davalık konularınız var. Hukuki süreçleriniz var. Bununla ilgili bir hareketlilik var. Gelelim efendim dolunayımıza. Bu ayki dolunay efendim 16 Kasım'da Boğa burcunda ve 24 derecede. Şimdi Boğa burcunda olduğuna göre demek ki sizin de birinci evinizde, yükseleninizde. Şimdi 16 Kasım'da bir dolunay yükselende ne ifade eder? Şimdi dolunayın ışığı yükselene vuruyorsa demek ki konu sizsiniz. O ne demek? Yani sizden gelecek haberler var. Her şey olabilir. İşe girdim dersiniz, ilişkimle ilgili bir karar aldım dersiniz, ya ben sizlere bir şey anlatacağım dersiniz. Kendinize dair sizden gelecek haberlerle ilgili bir dolunay. Ha, tabii ki birinci evde olmasından mütevellit bazen de hani bu sadece kararlar, planlar ya da sizden gelecek haberlerle ilgili çalışmayabilir. Bazen sağlığınızla ilgili de çalışabilir. Mesela dolunay civarı sağlığınızda bir teşhis, sağlığınızla ilgili bir gündem. Hani bunlar da olabilir ya da dış görüntüde bir değişiklik kararı. Saçımı boyatıyorum, sakalımı kesiyorum, bilmem ne bir şey yaptırıyorum, bilemem artık. Hani bu tarz konular da olabilir tabii ki.
Şimdi 22 Kasım itibariyle Güneş artık Yay burcuna giriyor. Yani 8. evinize giriyor. Demek ki 22'si itibariyle odağınız finansal konulara kayıyor. Özellikle de ailenizle ortak bütçeniz, işte eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, büyüklerle. Ha tabii ki iş ortağınızla da olabilir. Yani bakın 8. ortak paralar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir finansal konulara doğru gidiyor gündemler. Mali tablonuz aslında kabaca. Tabii ki bütün gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergiler, sigorta, tazminat, miras, nafaka, her türlü konuyla ilgili gündemler olabilir. Gündem artık para. Anlatabiliyor muyum? Ha 8. ev sağlık evidir. Bazılarınızın tabii ki sağlığıyla ilgili de bir takım konuları ön plana çıkabilir. Ha 8. ev ruh sağlığımızı da anlatır. Tabii ki biraz Güneş 8'den geçerken böyle bir bilinçaltı çok aktif olabilir. Böyle bir şeylere çok kafayı takabiliriz. Aman dikkat edin. Ve 8. evde Güneş varken bence terapilere gitmek için güzel. Okült danışmanlıklar, işte astrolojik danışmanlık, ne bileyim kukaisi, şusu busu, enerji çalışmaları, NLP'si vesaire. Hani bunlar için de çok güzel bir dönemdir. Anlatabiliyor muyum? Gelelim efendim Merkür Retrosu'na. Evet, bu ay bir de Merkür Retromuz var. Ne zaman başlıyor efendim? 26 Kasım'da. 26 Kasım'dan 15 Aralık'a kadar Merkür Retrosu var. Merkür nerede geriliyor? Yay burcunda geriliyor. Aslında deminden beri saydığım o finansal konular içerisinde 26 Kasım itibariyle bir retro başlayacak. Dediğim gibi 15 Aralık'a kadar. Demek ki finansal kararlar alırken 26'sından sonra çok dikkat edin. İşte eşle bir karar alırken, aileyle alırken, ortaklarla alırken, çünkü doğru düşünemeyecek, doğru kararlar alamayacaksınız. Burası sizi bir hayli zorlayacaktır. Çok acele etmemekte fayda var. İyi değerlendirmekte fayda var. Belki kararlarınızı Merkür Retrosu sonrası, yani 15 Aralık'tan sonra almak daha mantıklı olabilir. Tabii ki geçmişten kalan ödemeler, borçlar, bunlara çok dikkat edin. Vergilere, değil mi efendim? Sigorta, vergi, bir takım trafik cezaları. Hani ya ben bunu nasıl ödemedim? Ödemeyi unuttuğunuz bir şeyler karşınıza çıkabilir. Yani bu konulara çok dikkat edin. Hani böyle bir miraslık, nafakalık konunuz falan varsa da orada bir takım Karışıklıklar, gecikmeler falan da olabilir açıkçası, onu da söyleyeyim. Evet, 8. ev sağlık evimizde, az önce de söylemiştim. Sağlık evlerimizden biri daha doğrusu. Yani işte orada böyle kronik bir takım sağlık sorunları tetiklenebilir tabii ki. Zihinsel olarak çok yorabilir. İşte bir takım böyle korkular, endişeler, kendi kendine aşırı yiyip bitirme halleri. Bakın bunları biliyorsunuz artık. Yani herkese iyi gelen bir şey vardır. Hani bence o dönem bununla ilgilenin. Hani bu sizin için terapi ise terapi, astrolojik konular, danışmanlıklarsa, enerji konularıysa bunlar. Ne bileyim, kimi tesbih çeker. Yani size ne iyi geliyorsa anlatabiliyor. Hani bunları bence yapmalısınız ve bunlarla ilgili de doğru bir zaman. Hani onu da söylemiş olayım. Şimdi tabii 8. ev cinsel hayatımızı anlatır. Dolayısıyla acaba şimdi Merkür Retrosu da geçmişten insanları hayatımıza getirebiliyor ya. İşte bunun zamanı değil. Yani böyle ex'ler, max'ler, Yani zamanı değil. Hani retroda olmaz. Ha öncesi sonrası beni ilgilendirmez. O herkesin kendi kararı. Onu bilemem. Hani bununla ilgili bir felsefem yok. Hani ya da varsa da kendime ait. Ama Merkür Retrosu'nda X'ten next olmaz. Onu net olarak söyleyeyim sevgili yükselen boğalar. Bakın ya bu konular çok geniş. Şimdi ben burada tabii sizin özelinizde 8. ev etkilerini anlattım ama bunun daha birçok etkisi var. Ve tabii ki özellikle ilişkiler vesaire. Şimdi bununla ilgili çok detaylı bir video en yakın zamanda çekeceğim. Hiç merak etmeyin. O da hemen yayında olacak. Ayrıca efendim ben 2025 öngörülerinin çekimini bitirdim. Bir aydır kanalda. Şayet haberiniz yoksa bu videonun sonuna onu hemen ekliyorum. Lütfen hemen tıklayın ve 2025'te genel olarak siz sevgili yükselen boğaları neler bekliyor bir göz atın isterseniz. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yayınlarda, hatta en kısa zamanda Merkür Retrosu yayınında görüşmek üzere.